Herkese merhaba. Evet, bildiğiniz gibi yaklaşık iki haftadan beri İstanbul Havalimanı'nın açılmasından beri çeşitli videolar yayınlıyoruz ve özellikle de ulaşımla ilgili sizlerden gelen talep üzerine çeşitli yerlerden İstanbul Havalimanı'na ulaşımı verdik. Ayrıca pek çok videoda da İstanbul Havalimanı ile ilgili taşınmaları ve orada da yaşananları verdik. Evet, ulaşım her şey. Eğer bir yerden bir yere ulaşmak kolaysa orada turizm olur, orada iş olur, orada aş olur, her şey olur. Dolayısıyla biz de Atatürk Havalimanı kapandıktan sonra o kadar büyük bir havalimanı kapandı. Dünyanın en büyük havalimanı açıldı ve iki tane havalimanı kaldı. Bu havalimanlardan bir tanesi arkamda gördüğünüz gibi Sabiha Gökçen. Biz Sabiha Gökçen'deki yoğunluğu vermiştik geçen hafta. Fakat Sabiha Gökçen'den İstanbul Havalimanı'na nasıl gideriz onu vermek istiyoruz. Çünkü neden? Bugün ben Antalya'ya bir iş seyahatine gidecektim. Fakat burada bilet bulamadım. Yani Antalya'ya bilet bulamadım. E ne yapacaktım? Tabii ki İstanbul Havalimanı'na gitmek isteyecektim. Ve hemen aklıma ulaşımın nasıl olacağı geldi. Dolayısıyla şimdi size kısaca Sabiha Gökçen'den İstanbul Havalimanı'na nasıl gidilir onu göstereceğim.
Sabiha Gökçen Havalimanı. İsmini dünyanın ilk kadın savaş pilotu ve Türkiye'nin ilk kadın pilotu olan Sabiha Gökçen'den alan havalimanı İstanbul Anadolu yakasında Pendik ilçesinde bulunuyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında inşaatına başlanan Sabiha Gökçen Havalimanı Ocak iki bin bir tarihinde hizmete açıldı. Bir süre sonra terminali yenilenen havalimanı özellikle İstanbul'un yakınındaki Anadolu illerinde oturanların tercih edilen uçuş noktası. iki bin on dokuz yılı Mart ve Nisan aylarında ulaşım açısından çok önemli iki gelişme oldu. Bunlardan biri Mart ayında hizmete alınan Marmaray, ikincisi ise Nisan ayında tam kapasiteyle çalışmaya başlayan İstanbul Havalimanı. Bu iki büyük altyapı projesiyle İstanbul'a seyahat eden yolcuların ulaşım yolları tamamen değişti.
Artık Sabiha Gökçen ve İstanbul Havalimanı üzerinden seyahat yapacak yolcular Marmaray ve hızlı tren kombinasyonları ile tıpkı bir vücudun kan damarları gibi Anadolu'ya ve Trakya'ya doğru hareket edebilecekler. Ve şimdi bunca destinasyon göze alındığında Sabiha Gökçen'den çıktığımızda aynı anda iki noktayı hedef alıyoruz. Birincisi İstanbul Havalimanı, diğeri ise Sakarya yönü. Sakarya yönü için hızlı tren durağını tespit ettikten sonra İstanbul Havalimanı yönünü anlatacağız. Evet, şimdi Sabiha Gökçen Havalimanı terminal binasından çıkıyoruz. Evet, havalimanı bir hayli kalabalık. Kapıdan çıkacağız ve önümüze bir yaya geçidi geliyor. O yaya geçidinin hemen ilerisinde dümdüz hiç sapmadan ilerlediğimizde otobüs duraklarını görüyoruz. Şu ilerideki bayrak direklerin hemen ilerisinde. Karşımıza ilk olarak havabüs çıkıyor. Bu otobüsler Sabiha Gökçen'den Bursa, İzmit gibi illere gidiyor. Ayrıca şehir içindeki noktaları da bunlarla gidebilirsiniz. İkinci olasılık belediye otobüsleri. Bu otobüslerle Kadıköy, Bostancı ve Avrupa yakasına geçmek mümkün. Üçüncü alternatif HAVAİST. Bu otobüs servisleriyle ilgili kapsamlı iki adet videomuzu daha önce kanalımızda yayınlamıştık. Bunları kanalımızdan izleyebilirsiniz. HAVAİST İstanbul Havalimanı ulaşım servisi olduğu için Sabiha Gökçen'den de direkt İstanbul Havalimanı ile karşılıklı seferler yapıyor. Bu araçlarla Sabiha Gökçen'den İstanbul Havalimanı'na gitmenin ücreti otuz lira. Evet, bir kez daha anlatıyorum. Şimdi burası Sabiha Gökçen. Üst kat gidiş, alt kat dönüş. Geldiniz, bu yaya geçidinden karşıya geçiyorsunuz. İşte bu bayrağı gördünüz. Bu bölge otobüslerin kalktığı bölge. Biz İstanbul Havalimanı'na ve Sakarya istikametine hızlı tren, Marmaray ve otobüs kombinasyonuyla gideceğiz.
Yola çıkmadan önce İzmir'den gelip Bursa'ya giden bir yolcuyla sohbet ediyoruz. Ona İstanbul Havalimanı'nı soruyoruz.
Şu anda Sabiha Gökçen'deyiz. E, Sabiha Gökçen'den İstanbul Havalimanı'na hiç gittiniz mi? Öyle bir tecrübe ettiniz mi?
Buradan hiç gitmedim ama ayrı olarak uçuş için gitmiştim.
Kaç kez İstanbul Havalimanı'ndan uçtunuz?
İki defa uçtum. Daha açılmamıştı, resmi açılışı olmamıştı.
Ha, Ekim'den sonraki ilk açılışta.
Evet.
Yeni tam kapasiteye geçtikten sonra gitme fırsatı buldunuz mu?
Yok, hiç gitmedim maalesef.
Peki ilk izlenimleri neydi ilk gittiğinizde?
Yani güzel, kaliteli <laughs> bayağı olmuş. İçinde çok seçenek var vakit geçirmek için özellikle. Burada o kadar bir seçenek yoktu. Ee, alışveriş yerleri, ondan sonra gerekse ulaşım olsun. Büyük olduğu için şey koymuşlar, bisiklet tarzı ulaşım sağlama şeyleri.
Bisiklet? Evet.
Aha, evet, elektron, elektrikli bisiklet tarzı. Güzeldi.
Ee, şimdi siz buraya geldiniz. Buradan bir bilet bulamadınız.
Hı hı.
Eskiden ne yapıyordunuz? Atatürk Havalimanı'na gidiyordunuz.
Evet.
Şimdi Sabiha Gökçen'den hiç düşündünüz mü nasıl gideriz?
Direkt şey yapmış olabilirler mi acaba? Otobüs veya bir ulaşım buradan.
Ne yapmak istersin? Nasıl bir ulaşım tarzı ister?
Büyük ihtimal otobüs olabilir buradan.
Evet. Şimdi tabii buradan e, direkt HAVAİST otobüsleri var.
Var. Hı hı.
Bir de toplu ulaşım olarak peki nasıl planlarsınız öyle bir şey olsa kafanızda?
Onu biliyorum. Ya metro aslında her yere metro. Hızlı ve rahat yani ulaşım için. Ya Marmaray tarzı bir şey olabilir.
Evet, yolculuğumuz başlıyor. Önce E dokuz otobüsüne biniyoruz. Saatler on üç otuzdu bindiğimizde. Kısa bir yolculuğun ardından Mostar Köprüsü'nde iniyoruz. Bu durak Pendik istasyonuna en yakın durak. Saatlerimiz on üç kırk altıyı gösteriyor. Yani Sabiha Gökçen'den burası yaklaşık on beş dakika.
Tabii e, bu yol tariflerini yaparken seyircilerimiz bir şey soruyor. Yani şu yoldan gitseniz daha kolaydı yani ya da şu taraftan gitseniz daha hızlı giderdiniz diye sorular gelebiliyor. Yalnız burada bizim tarif ettiğimiz şeyler toplu ulaşım araçları. Yani toplu ulaşım araçlarıyla gittiğiniz zaman herhangi bir trafik zamanında bir gidişiniz herhangi bir aksaklığa uğramıyor. Çünkü metro ve Marmaray tarzı araçlarla ben tarif ediyorum bu yolları. Buradan gidince de saat olarak pek bir fark etmiyor. O yüzden özellikle toplu ulaşım araçlarının bağlantı noktalarını keşfedip ona göre sunuyoruz. İşte şimdi de bugün de aynı şekilde Sabiha Gökçen'den çıktık. İlk e, duraklardan bir tanesi olan Mostar Köprüsü'nde indik. Yol bomboş. Buradan ne yapacağız? Aslında Pendik İstasyonu Marmaray ile sizi götüreceğim. Çünkü o tarafta indiğimiz zaman Marmaray'a yaklaşık bir iki yüz metrelik bir yoldan sonra istasyona varabiliyorsunuz. Böylece sıfır trafikle bu yöntemle Pendik İstasyonu'ndan binmiş olacağız. Pendik İstasyonu'ndan bindikten sonra da Bostancı ve Yenikapı şeklinde o ulaşımlarla ilgili süreleri zaten daha önce de vermiştik. Hadi bakalım.
Evet, Pendik istasyonu aynı zamanda hızlı trenin durduğu yer. Yani buradan Sabiha Gökçen'den çıktıktan sonra Sakarya'ya, İzmit'e, Bolu'ya nereye gitmek istersek sadece on beş yirmi dakika sonra buraya varıp buradan hızlı trenle ulaşabilecek yolcular. Şimdi buradan biz Marmaray ile Yenikapı'ya kadar gidebileceğiz. Evet, istasyon koridorundan yukarı çıkıyoruz ve istasyonun peronuna vardığımızda saatler iki birkaç dakika geçiyor. Şimdi treni bekleyeceğiz. İşte bu tren hızlı tren. İstanbul-Ankara arasını dört buçuk saatte kat eden bu trenle Bolu, İzmit, Sakarya ve Ankara'ya gidebilirsiniz. Trenimiz iki çeyrek geçe geliyor. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan çıktığımızda on üç otuzdu. Yani iki çeyrek geçe kırk beş dakika sonra Pendik'ten trenimize biniyoruz. Pendik'ten başlayan yolculuğumuz sahilden Marmaray hattından devam ediyor ve Bostancı'ya doğru yaklaşıyoruz.
Station is Bostancı.
on dört kırkta Bostancı'dayız. Yani bir saat on dakikada Bostancı'ya varıyoruz. Bostancı İstanbul Havalimanı arasındaki detaylı info videomuzu daha önce yayınlamıştık. Toplu ulaşım araçlarını kullanacaklar nasıl ulaşacak? Yukarıdaki info kartı tıklayarak ya da kanalımızda Bostancı'dan İstanbul Havalimanı'na nasıl ulaşırız videosunu bularak izleyebilirsiniz. Bu testimize göre Sabiha Gökçen Bostancı arası bir saat on dakika sürmüş oldu. Bir videonun daha sonuna geldik. Yorum yapmayı ve üye olmayı sakın unutmayın. Öbür videoya kadar hoşça kalın.